Evet, 3, 4, 5, 6 sayısının yanına bir sayı ilave edeceğiz. Bunlardan farklı ilave edeceğimiz sayı 36 ile tam bölünüyorsa 36 ile bölünebilme kuralı hem 4 hem de 9 ile bölünecek. Rakamlarını topladığımız zaman 3, 4 daha 7, 5 daha 12, 6 daha 18'dir. 18'in zaten 9'un katı olduğu için yanına bir 9 daha ilave ettiğimiz zaman yine 9'un katı olur. 3, 4, 5, 6'nın yanına en küçük olması için 0 ilave ettiğimiz zaman yine 9'un katı olur. 9'a bölünür. 3, 4, 5, 6, 9 ile yazılabilecek en büyük sayı 95.436'dır. Çünkü son iki basamağı da 4'ün katı olmak zorundadır. 3, 4, 5, 6, 0 sayısını kullanarak yazılabilecek en küçük sayı da 3, 30.456'dır. Evet, en küçük sayı da budur. Son iki basamağı da 4'e bölünür. Bunların birbirinden farkı nedir? Bu x sayısı, bu da y sayısı olsun. 6'dan 6'yı çıkarttık 0, 13'ten 5 çıktı 8, 13'ten 4 çıktı 9, 5'ten 1 çıktı 4, 9'dan 3 çıktı 6. 64.980 cevap da D şıkkıdır.